Kapı tipi metal tarama dedektörü kullanımı. Cihaz, çalışması ya da test sırasında ortaya çıkabilecek arızaları ekranda uyarı mesajı olarak güvenlik personeline bildirecektir. Güvenlik personellerinin cihazın verdiği tüm alarm sinyallerine riayet etmesi gerekmektedir. Tüm alarm sinyalleri dikkate alınıp gerekli incelemenin anında yapılması gerekir. Güvenlik personeli her alarm sinyalinin sebebini muhakkak bulmalıdır. On, Operate, Test. Açma, çalışma, test tuşuna basıldığında cihaz tüm elektronik devrelerini test eder ve çalışma durumuna geçer. Cihazın çalışma, Operate modunda normal olarak çalışıp çalışmadığı sürekli olarak gözlemlenecektir. Cihaz üzerindeki ekrandan cihazın ayarları ve kullanımıyla bilgiler görülebilir. Bu bilgiler hassasiyet ayarları, kullanıcı ayarları, program bilgileri ve arıza mesajlarıdır. Tüm ayarlar ve kontroller bu ekrandan görülebilir. Güvenlik personeli, idarecilerin vereceği talimatlar doğrultusunda ekrandaki raporlara riayet edecektir. Cihazın alarm sesinin seviyesi ayarlanmalı ve cihazın üzerinde yer alan sayaç her gün okunmalı veya sıfırlanmalıdır. Ekranda bulunan yeşil renkteki hazır, ready ışığı kapının faal olduğunu ve kontrole hazır olduğunu gösterir. Kapıdan bir şahıs geçmeden önce bu ışığın yanıyor olması gerekir. Eğer cihaz çalışırken bu ışık sönerse, güvenlik personeli Operate tuşuna basıp arızanın sebebini bulmaya çalışmalıdır. Cihaz programlanan hassasiyet seviyesini aşan miktarda bir metal tespit ettiğinde kırmızı renkte alarm ışığı yanar. Eğer tek bir alarm ışığı yanıyorsa, bu ışık tespit edilen metal cismin sağ veya sol tarafta olduğunu gösterir. Eğer her iki alarm ışığı da yanıyorsa, bu ışık tespit edilen cismin panellerin ortasında ya da her iki tarafta olduğunu gösterir. Kapıdan bir kişinin geçişi sırasında bir alarm sinyali alınırsa, bu kişi el dedektörüyle yeniden aranarak alarma sebebiyet veren cisim bulunmalıdır. Aranan kişi üzerindeki metal cisim bulunduktan sonra kişi tekrar kapı dedektöründen geçirilmeli ve alarm vermeden geçtiğinden emin olunmalıdır. Hatalı alarm verme durumunda kapıdan geçen kişi yeniden kontrol edilecektir.